Hak Yolunda kanalıma hoş geldiniz değerli dinleyicilerim. Allah'ın rahmet ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. İmanın şartlarından biri olan kitaplara inanmaktır. Allah Celle Celaluhu acaba neden dört adet kutsal kitap göndermiştir? Tevrat, Zebur ve İncil'in neden bozulmasına izin vermiştir? Fakat Kur'an-ı Kerim'in bozulmasına izin vermemiştir. Hatta bunu Kur'an-ı Kerim'in Hicr suresi dokuzuncu ayetinde muhakkak ki bu Kur'an'ı biz indirdik ve onu koruyacak, muhafaza edecek, devam ettirecek de biziz diyerek buyurmuştur. Biz Ademoğlunun yaratılışındaki amaç Allah'a kulluk etmemiz içindir. Bu kulluk görevimizi de yapabilmemiz için elçiler ve kitaplar göndermiştir Yüce Rabbim. Peygamber ve kitapların gönderilmesi ile insanların adil bir imtihandan geçmelerinin olmazsa olmaz bir şartıdır. Bu imtihandan eşit şartlardan geçmemiz için ise Yüce Allah bizlere akıl, şuur ve özgür irade vermiştir. Önceki peygamberlerimiz belirli kavimlere ve belirli süre için gönderilmişlerdir. O peygamberlere inen kitaplara sadece o kavimler için ve belli süre için geçerlidir. Bundan dolayı Allah Celle Celaluhu o inen kitapları Kur'an-ı Kerim gibi koruma altına almamıştır. Çünkü o anki peygamberlerin süresi dolunca veyahut inen kitap tahribe uğrayınca, değiştirilince yani, Allah ardından başka bir peygamber ve kitap göndermiştir. Fakat bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tüm zamanlar ve mekanlar için gönderilmiş son peygamberdir. Hazreti Muhammed'den sonra peygamber gelmeyeceği için Allah'ın peygamberimize verdiği Kur'an-ı Kerim'i korumasaydı, ilerleyen asırlarda gelen ve gelecek insanların doğru yolu bulmaları çok zor olacaktı, hatta imkansız.
Allah'ın yarattığı şeylerin hepsi bir değildir. Bazılarını bir sebep kılar, bazılarını da sebepsiz bir şekilde yaratır. Örnek verecek olursak, hepimiz de bir anne ve babadan dünyaya geldik. Peki ya Hazreti Adem, Hazreti Havva? Anne babalarının olmayışı, bunun yanında Hazreti İsa'nın babasız dünyaya gelişi, Allah Celle Celaluhu'nun sebepsiz yaratmasının birer örneği değil midir? Bundan şu sonuç çıkıyor. Bazen bazı şeyler Allah'ın katında özellik taşıyor. Bu sebepsiz olanlara örnek idi. Şimdi de sebepli olanlara bakalım. Hazreti İbrahim'in ateşe attıklarında ateşin yakmaması, Hazreti Muhammed'in ayı ikiye bölmesi, Peygamberimizin emri ile ağacın yürümesi, Hazreti Musa'nın asasının yılan oluşu gibi mucizeler Allah'ın izni ile olmuştur. En başta Hazreti İsa olmak üzere gönderdiği ümmetleri tarafından öldürülmesi, ama Hazreti Musa ve Hazreti İbrahim, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi bazı peygamberleri koruması gibi. Peki bu açıklamalara karşı kutsal kitaplar da bu geçerli olamaz mı? Diğer kitapların değiştirilmesine izin veren Rabbim, Kur'an-ı Kerim'in değiştirilmesini engelleyemez mi? Bunlardan dolayı Kur'an-ı Kerim özel olarak koruma altında olduğu apaçık ortadadır. Tevrat, Zebur ve İncil kutsal kitaplarının hiçbirinde Yüce Allah'ın peygamberlerine indirdiği kitapların aslı değildir. Zaman içerisinde gerçekleri kaybolmuş insanlar tarafından yeniden yazılmışlardır. Bundan sebep yazılırken içlerine batıl inançlar, önceki videomda anlattığım gibi pek çok hurafeler karışmıştır. Örneklerle açıklayacak olur isek, Tevrat'ın Hazreti Musa'dan sonra çok uzun bir süre esir ve sürgün hayatı yaşayan, hatta bir ara inançlarını dahi kaybedip putperestliğe düşen Yahudiler tarafından korunamadığı, bugünkü ele ulaşan nüshasının da Hazreti Musa'dan çok zaman sonra bazı din adamları tarafından yazıldığı ama Tevrat'ın aslı imiş gibi yeniden din kitabı kabul edildiği apaçık tarihi bir gerçektir. Hatta Tevrat'ın içerdiğinde tevhid inancına aykırı düşen peygamberlere yakışmayacak iftiralar dahi bulunmaktadır. Hazreti Davud'a inen Zebur da aynı Tevrat gibi bu kötü gidişatın nasibini almıştır. Hazreti İsa'ya inen İncil'i ise şöyle açıklayalım. Hazreti İsa kendisine gelen vahiyleri yazdırmamıştır. Sebebi ise otuz yaşında peygamber olmuş ve otuz üç yaşında peygamberliği son bulmuştur. Bu üç sene içerisinde her yeri dolaşıp halkı irşat için uğraşmıştır. Son zamanlarında ise Yahudilerin kışkırtmalarıyla Romalı yöneticilerin sürekli takibinde olduğu için İncil'i yazdıramamıştır. İncil incelendiğinde Hazreti İsa'nın havarilerine verdiği vaazları, ders ve irşatlarını ihtiva eden bir kitap görünümündedir. Ayrıca bunları yazanlar Hazreti İsa'nın havarileri değil, havarilerini dinleyenlerin olmasıdır. Milattan sonra üç yüz yirmi beş tarihinde İznik'te yüz kişilik ruhani konsül toplanmış ve çok sayıda ve farklılık gösteren İncil'leri toplatmışlar. üç yüz on sekiz kişinin hemfikir olması ile dört adet İncil kabul edilip diğerleri yakılmıştır. Peki bu şartlarda İncil'in gerçek olma ihtimali yüzde kaçtır sizce?
Biz Müslümanlar Hazreti Musa'ya Tevrat, Hazreti Davut'a Zebur, Hazreti İsa'ya İncil adını taşıyan kutsal kitaplar indirildiğini ve bu kitapların hak ve tevhid dinine aykırı hiçbir hüküm taşımadığına inanırız. Ama ne yazık ki bu kitaplar sonradan muhafaza edilmediği için asılları kaybolmuştur. Bugün Yahudi ve Hristiyanların ellerindeki bulunan kitapların içerisinde peygamberlere indirilen vahiylerden hiçbir şey yoktur diyemeyiz. Fakat içerisine hurafeler ve batıl inançların karıştığı bir gerçektir. Bu sebepten dolayı önceki kitapları ne kabul edebiliriz ne de reddedebiliriz. Peki kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim bu tür olaylardan nasıl uzak kalmış olabilir? Bunu da anlatacağım. Peygamber Efendimiz kendine inen ayet ve sureleri yanındaki sahabelerine okur, sahabeler de onu ezberler, bir kısmı da yazarlardı. Ayrıca Peygamber Efendimizin vahiy katipleri de vardır. Bu katipler inen ayet ve sureleri yazmakla sorumlu birer kişilerdi. Ayet ve surelerin Kur'an'da nerede bulunacağını Peygamberimize Cebrail aleyhisselam bizzat bildiriyor. Peygamberimiz de katiplerine tarif ederek gereğini yaptırıyordu. Peygamberimizin sağlığında Kur'an-ı Kerim tamamlanmıştır. Cebrail aleyhisselam her Ramazan ayında Peygamberimize gelir, o zamana kadar indirilen ayetleri sırasıyla okurdu. Peygamberimizin vefatından evvel ki Ramazan'da Cebrail aleyhisselam yine gelmiş, fakat Cebrail peygamberimiz ile birlikte beraber Kur'an-ı Kerim'i iki kez okumuşlardır. İlkinde Cebrail aleyhisselam okumuş, Peygamber Efendimiz dinlemiş. İkincisinde Peygamber Efendimiz okumuş, Cebrail aleyhisselam dinlemiştir. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim en son halini almıştır.
Peygamberimizin sağlığında iken Kur'an-ı Kerim henüz cilt haline gelmemişti. Sayfalar halinde sahabelerin arasında dağınık durumdaydı. Hafızlar da ezberlemiş bir halde duruyor, neyin nerede olacağını net bir şekilde biliyorlardı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hilafeti zamanında görülen lüzum gereği Zeyd bin Sabit'in başkanlığında vahiy katiplerinden ve kuvvetli hafızlardan bir komisyon oluşturulmuş ve cilt haline getirilmesi için görevlendirilmişlerdir. Sahabeler ellerindeki yazılı ayet ve sureleri getirirler. Hafız ve vahiy katiplerinin birlikte çalışmalarıyla ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tarif ettiği şekilde tek bir kitap haline getirilmiştir. Hazreti Osman zamanında ise gerek duyulduğu için Kur'an-ı Kerim çoğaltılıp farklı memleketlere gönderilmiştir. Bugün yeryüzünde bulunan bütün Kur'an-ı Kerimler aynıdır. Hiçbir farklılık ve çeşitlilik yoktur. Bu, bu zamana kadar böyle gelmiştir ve kıyamete kadar da böyle gidecektir. Din düşmanları tarafından Kur'an-ı Kerim'e saldırılar olmaktadır. Bunu yer yer sosyal medyada hepimiz de görmekteyiz. Fakat her saldırının kendileri için hazin bittiği de bir aşikardır. Her şeyi yaratan Yüce Allah'ın himayesinde olan kutsal kitabımızda, kutsal kitabımıza dil uzatmak, el uzatmak kimin haddine düşmüş ki? Biz Müslümanlar olarak da kutsal kitabımızın nurundan ayrılmamalıyız. Koruyucusu Yüce Allah olan Kur'an'ın ilk ayeti oku ile başladığına göre okumalı, anlamalı ve Kur'an'ın gösterdiği, Peygamber Efendimizin işaret ettiği gibi yaşamalı, hem bu dünyamızı hem de ahiretimizi güzelleştirmeliyiz.
Ey yüceler yücesi Allah'ım, bize göndermiş olduğun alemlerin peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevdiği ümmetinden olmayı ve kıyamette peygamberimizin rivaya ham sancağı altında hepimizi de toplamayı nasip eyle Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'i okumayı, anlamayı ve yaşamayı nasip eyle. Kur'an'ın nurundan bizleri ayırma ya Rabbim. Senin emirlerini yerine getiren ve sevdiğin kullarından eyle bizleri Allah'ım. Rahmetini, bereketini üzerimizden eksik etme. Sen bağışlayansın, affedensin. Ya Afu esmanın hürmetine bizleri bağışla, affeyle ya Rabbim. Bizleri cehennemin azabından koru. Cennetini görenlerden eyle. Şu an duamıza amin diyen kardeşlerimizin de kalplerinden geçen duaları sen kabul eyle Allah'ım. Amin. Siz değerli kardeşlerimi videomu sonlandırırken hepinizi de kainatın hakimi, yaratanı, sahibi, yüceler yücesi Allah Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim. Diğer videomda görüşmek dileğiyle.